Aa şurada. Ali gördüm, şuradan geçiyor.
Arkamdan da vurdu bir tane.
Bomba atıyor. Tam kafama at. Arkadan başka birisi vurdu ama o öldürmedi. Arada kaldık ya. Çok iyisin. Aha o da öldü. Kaldır. Arkadaşını kaldırıyor lan. Arkadaşını kaldır. Oy. Abi inanılmaz ya bu tüfek kurşunu.
Sen de.
Pompalı. Lemat var.
Daha doğrusu flash atayım. Üst kat.
Öldü. Bir tane daha var orada.
Yok. Bir tane daha var. Aa koşuyor.
Çok iyi.
Öldü. Üst katta var.
Tamam üst katta var.
Üst kat biri öldü.
Geldim. Burada. O da öldü. Daha var galiba.
Öteki burada.
Nerede?
Şu bu tarafta. Hemen dışında solda.
Süpersin. Var mı daha?
Temiz. Temiz.
Güzel. Söndürüyorum bunu.
Temiz temiz.
Bu ne oğlum? Ne katliam çıkmış burada. Bakayım. Kimse göz...
Tüketebileni fulle öyle şey yapmışlar.
Aa, bakayım. Aa, tüketilebilir bir tane daha lazım bana. Lulu var. 50 bu da.
75.
Bu da 50. İki tane. Dışarıda.
İlk vurduklarım var.
Ne oldu bilmiyorum orada. Çok değişik olaylar oldu. Bunlar çok iyi vurdun sen ya.
Eyvallah.
Bakalım. Oğlum hep 50 çıkıyor bunlardan ya.
Abi her zaman şey çıkacak. Abi bak bana 150 çıktı mesela. Aynı adamlar. 150 çıktı bana.
500 bin çıkması lazım bunlardan.
Abi hepsinden nasıl çıksın? Sen de var ya. Oyun her seferinde.
50 o ne oğlum, 50 50 hepsinden 50 verdi bu ya. Nasıl hepsinden 50 veriyor? Sinirlendim bak, havaya ateş atacağım. Bakalım kaç vurmuşuz? 8 lan. 8 vurmuşuz. Vurmuşsun yani daha doğrusu, ben 2 tane falan vurdum galiba. Güzel, gel gel.
Geri çık, geri çık.
Oğlum mermi bitti lan. Allah kahretsin. Tuzağa yakalandım. Mermileri de alamayacağız şimdi. Cephane de yandı. Ali öldürecek. Öldüm öldüm. Tamam temiz.
Şimdi cephane nereye düştü?
Unuttum burayı.
Ha, soldaki adam vurdu onu.
Tamam güzel.
O keskin nişancı soldaki.
Ha, onu gördüm. Onu fark ettim zaten. Kör olmuş şuna.
Öldü.
Süpersin. İki şurada. Ben şunu hemen bir çekeyim ya.
Tamam. Tut, koru beni, ben de çekiyorum.
Yakalım Ali bunu hemen. Var mı yanıcı? Yanıcı bir şey. Bunu dinamit atsam yanar mı?
Hayır.
Ha bir tanesi geliyor. Bir dakika. Ali 4 kişi buradalar. Oğlum bunlar birbirine niye vurmuyor? 2 kişi burada, 4 kişi de or tarafta var. Sakın pikleme. Bir ikili grubun arkasında bir ikili grup daha var. Ali bir yerden diye vurdu bana ya. Keskin nişancı vurdu. Sis atıp kaldırsana beni. Kapı aralığından vurdu. Şu, yok yok diğer taraftan vurdu. Ha, oradan vurdu, o taraftan. Oha oğlum o nasıl bir kapı aralığı ya? Görüyor musun nereden vurdu? Pushlayabilir. İnşallah ölmem tekrar.
Buraya geç, buraya kaç, buraya kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Güzel.
Tam bir keskin nişancı ya. Belli ki işte açıları iyi bileceksin oyun.
Tutuyorsun onları ama.
Açıları iyi bilmen lazım. Mesela oradan keskin nişancını vuracağını bilmen gerekiyor. Aa burada Ali. Buraya pusmuş.
İnşallah vurmaz tekrar. Oradan geçmememiz lazım. O mermi mi? O mermi kafadan mı vurdu bilmiyorum. Harbi o mermi nasıl oradan bana tek attı lan Ali?
Kafa.
Yüzü. Kafa mı vurdu acaba? Bilmiyorum. Helal olsun. Oradan da headshot attıysa tahta arasından. Harbi işi gücü bıraksın direkt sniper okuna yazılsın. Çok kötü kaldık ya. Arkamdaki sniper tırsıtırıyor ben. Nerede?
Burada. Levyesi var.
Vurdum bir tane. Tepedekine. Adam yıl bastı. Vurdum bir tane daha. Bekle geldim sana ya. Nerede?
Şu tarafta ya.
Aha.
Levyesi var. Dikkat et, dikkat et. Çok vuruyor. Dikkat et. Hayır ya.
Yardım. Vurdum.
Kör oldu.
Kör oldu ama herif kör kaçıyor.
Öldü.
Güzel, arkadakine dikkat.
Yukarıda.
Vurdum. Öldü.
Çok iyi.
Arkadakiler gelecek. Sniper'lar var.
Şurası, şurası. Yakın.
Yakın mı? Bekle.
Bir yakın daha var. Bir yakın daha var.
Bekle bekle. Oğlum onlar nereden geldi?
Öldürmemişler ki birbirlerini. Öldürmüyorlar zaten. Sadece biz öldürüyoruz.
Vurdum bir tane. Yedi bir hit. Soldaki sniper vuracak ya. O sıkıntı. Dikkat et soluna.
Yer. Bunun arkadaşı yanıyor, yanıyor herhalde.
Değişiyor. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle.
Nereye kaçtı?
Bilmiyorum, vurdum bir tane. Şuradaydı. Pompalıyla bekliyorlar. Gözün kalmadı değil mi?
Hayır.
Mermi var mı? Mermi alsak güzel olur aslında.
Mermi önemli değil şimdi. Adam bulmamız lazım.
Şu adamları aslında lootlayıp gözü alsak güzel olur ya.
Şuradakini alabiliriz.
Diğer keskin nişancılar nerede acaba?
Arkada. Binanın arkasında kalıyor.
Bir tane vurdum. Önümde. Çok iyi.
Vurdum galiba ben ona. Öldü mü? Vurdum değil mi?
Vurdum da.
Ha vurdum, o şerefsizi vurdum bak. Tom o beni vuran keskin nişancıyı. Pis kundikçi ya. Dikkat et. Hemen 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 hemen. Canım kalmadı lan. Allah.
Ah, bir adam daha var.
Heh.
Bir adam daha var.
Tamam. Nerede? Tam olarak.
Bu taraftan sıktı.
O taraftan mı sıktı? Çeksene o. Çekiyor musun onu?
Çektim.
Çeksem. Tamam. Bak bakalım. Dur ben de çekeyim onu.
Yanına geliyorum.
Baktın mı nerede?
Ha, burada burada. Bakmadım. Bir göz var, onu harcamak istemedim.
Tamam. Benim 100 LP'm var ha. Tek yiyeceğim direkt.
Tamam. Tamam.
Bakıyorum. Ali şurada bir kişi var. Şurada bir kişi kalmış. Tam şurada.
Neyim var? Bomba filan, flash milash.
Flash, kargaşa var. Bir de şey var. Dinamit.
İçeride lan adam.
Şurada mı?
İçeri girmiş içeri.
Şu adamları bir çekelim ya. O içeride beklesin. Ha evet, adamın Mosin'i. Adam nerede o Mosin? Bir tane Mosin'i vardı orada. Mermileri değiştirelim. Ali nerede çektin o adamı sen?
Hangi adam?
Birisini çektin ya değil mi?
Şu.
Beni korusana.
Mosin'i vurduğumuz şurada.
Nerede Mosin? O Mosin'in hemen mermileri doldururum. Ha doğru ya bak. Eyvallah. Onu bir...
Burada vurdun. Nerede vurdun? Burada bir yerde vurdun.
Şurada.
Ha bu. Bu.
Bunun kankası. Şey yok mu ya? Şöyle.
Nerede bak?
Dur, şarjörü dolduruyorum. Hadi yavrum. Bir dakika bekle.
Baktın mı?
Bakmadım. Dur bakıyorum bekle. Ali tam önümüzde şurada. Şurada. Evin içinde gibi sanki. Şurada. Aa gördüm. Evin içinde değil. Dışarıda bekliyor. İçeri girdi ha, içeri girdi.
İçeri girdi. İçeri girdi.
Ha içeri girdi. Bekle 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 bekle.
Buraya gel.
Geliyorum. Bomba dinamitim var benim.
Kapıya geldi.
Aşağıda mı?
Aynen.
Bekle. Lan. Ali pushladı yine direkt. Bekle bekle.
Ali sana vurdum. Ali seni öldürüyorum. Sana vurdum direkt. <laughs> Tamam, herkes temiz gibi. Bir şey kalmamış gibi. Oğlum var ya, dur diyorum. Böyle durduramıyorum adamı ya.
Geri kaçtığını duydum. O sıra pushladım.
Kan tazısı gibisin yemin ederim.
Hem yukarıdaki yeri çektik zaten. Kimse kalmadı.
Güzel, herkes öldü gibi.
Temiz.
Tamam. 30 derece mi? 35 derece mi? Bakalım. 610 oğlum, bu kadar aksiyonu ben bu para için mi yaşadım ya?
<laughs> Bana da 615 verdi.
615 nedir? Bari şuradan bir 5K verdi, kendimize gelelim. Hadi bir 5K verir artık buradan. Allah seni, buradan da 127 verdi. Bir kere 2K verdi ya, daha vermez gerisini.